Bu P K K tırnak içi yöneticileri, P K K'lı isimler, işte K C K'lı isimlerin söylediklerine bakıyorsunuz. Böyle demokratikleşme, işte Kürt sorununun çözümü, işte komisyon gitsin, Öcalan'a özgürlük vesaire, bütün bunları konuşuyorlar ama alttan alta da sanki bir şeyleri de var. Bir tehditleri de var. Duran Kalkan'ın sözleri bugün e, meseleydi, konuydu. Onu bir iletelim, birkaç cümlesini iletelim. Burada özellikle şunu da söylemiş efendim, onu da bir ekleyelim. Diyor ki e, P K K artık yok. Yani o artık kendini feshetmiştir diyor. P K K'yı doğru anlayalım, örgütsel varlığını sona erdirdi, çalışmalarını durdurdu. P K K olarak örgütlenilmiyor artık, çalışılmıyor diyor. P K K yok, eskiye dönüş olmayacak diyor. Aynı Duran Kalkan, daha birkaç, hadi diyelim ay önce biz burada ilettik. Ee, oradaki gençler de öyle hadi annemin dizinin dibine gideyim demiyorlar demişti kendisi. Tamam. Yani bunları söylemişti. Şimdi böyle sürece dair olumluymuş gibi ifadeler kullanıyorlar da daha önceki ifadeleriyle karşılaştırmak lazım. Görüş değişikliği olduğunu zannetmiyorum. Dile yansıyan biraz daha böyle törpülenmiş ifadeler gerçeği çok değiştirir gibi de değil aynı zamanda. Şimdi ne demiş Duran Kalkan? Süreç başarılı olmazsa felaket olur. Felaket mesela kimin için felaket? Neye göre felaket? Bu felaketten muradı ne? Ne anlatmak istiyor? Orasını söylemiyorlar ama şöyle söylüyor. APO'nun fiziki özgürlüğü olmadan, çalışma ve yaşam koşulları özgürlük yönünde değiştirilmeden süreci Kürt tarafı daha nasıl yürütebilir? Bir de bir Kürt tarafı ifadesi var bakın. O da nedir? P K K terör örgütüyle bütün Kürt e, insanları e, ve Türkiye'de de yurttaşları E, P K K ile eşitleme hali söz konusu. Yani onların temsilcisi olarak ifade etme hali söz konusu. Başından beri böyle bir söylemi kullanıyorlar. DEM Parti de dahil olmak üzere. Bakın, iktidar kanadı e, parçalılığını sürdürüyor. A K P Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bir şeyler söylüyor. A K P yönetimi bir şeyler söylüyor. A K P'ye yakın basın yüz seksen derece tersini yazıyor, söylüyor. Yeni Şafak'a bir gönderme yapmış belli ki. Yani farklı farklı görüşler var. Bir karışıklık yaratıyorlar. Muğlaklaştırma oluyor aslında, anlamadık demiş. Peki. Sonra şu ifadesi, yani bu süreç bir tercih süreci değil. Bunu tercih ettik, olmazsa ötekini de tercih ederiz diye bir durum yoktur. Tek süreç, ya başarıya gidecek ya başarıya gidecek. Başarıya gitmezse felaket olacak. Bu nedenle biz kararlıyız bu konuda. Bu sürecin başarısı için ne gerekiyorsa yapacağız. Artık gerisi yok, eskiye dönüş olacağını bekleyenler hayal görüyorlar. Yani buradaki başarıdan murat ne? Başarıyla örgütün, bir terör örgütü yöneticisinin başarıdan kastettiği şey ne olabilir?
Yani Türk devletinin dediği ya da onun kastedebileceği başarıyla terör örgütünün liderinin ya da yöneticisinin başarı diye okuduğu şey aynı olabilir mi? Yani daha önce ne söylüyorlar? İşte Öcalan çıksın istiyorlar. Rahat rahat konuşsun istiyorlar. E, rahat rahat görüşsün istiyorlar. Aynı zamanda işte e, Öcalan ne istiyor? Kürt olgusu e, Cumhuriyet'in yasallığında olsun diyor. Ya Türkçe konuşalım, anayasaya koyun diyor işte. Yeni bir millet, bir millet daha koyun anayasaya diyor. Heh. Peki bunun devamı nereye gidecek? Dil vesaire, değil mi? Ne istendiği ortada zaten. Başarıdan kasıtın ne olduğunu anlayalım yani. Durum ortada. Sonra Türkiye'nin sağlam durmasının, ayakta kalmasının tek yolu var. Kürt özgürlüğü, Türkiye'nin demokratikleşmesi. Demokratikleşmeden ne kastettiklerini de az evvel zaten ifade ettik. Durum ortada ama bu neymiş? Türkiye'nin ayakta kalması için gerekiyormuş. Ya bu satır arasında tehdittir o zaman. Başarıya ulaşmazsa, yani bizim istediğimiz gibi olmazsa felaket olur ne demek? Türkiye'nin ayakta kalması için bu işin başarılı olması gerekiyor ne demek? Yani bu demokratikleşme kılıfıyla sunulmuş olan bir tehdit mesajı gibi duruyor farkındaysanız. APO'nun sunduğu barış ve demokratik toplum çağrısının başarı kazanması, bu bir tercih değil, bir zorunluluk. Demokratik gelecek için bir zorunluluk. Bunun ötesi felaket. Bakın yine öyle söylüyor. Sorunun ne olacağı belli olmayan bir çelişki ve çatışma yumağı. Sonunun ne olacağı belli olmayan bir çelişki ve çatışma yumağı. Bunu görmek çok zor mudur? Biraz gözlerini açsınlar, kafayı çalıştırsınlar. Bu kadar körlük çok fazla. Süreç böyle bir süreç diyor mesela. Elin teröristi geliyor böyle Türk devletine bıdı bıdı konuşuyor. Taleplerde bulunuyor, üstten üstten konuşuyor. Bir de böyle parmak sallıyor. Felaket olur, ayakta kalmanız lazım falan. Ya ne istediği ortada. Durum bu. Bilelim. Bilelim çünkü bunlar her yerde anlatılmıyor. Bunları sorguladığınız zaman, ya bu ne iştir diye sorguladığınız zaman, buna bir söz mü verildi, bunun çenesi niye kapanmıyor diye sorduğunuz zaman da işte kimse dönüp demesin sen terör istiyorsun falan demesin. Yok, teröristin ne dediğini biliyoruz çünkü. Onu sorguluyoruz yani. Durum ortada. Bir şey daha. Bir de onu e, evet şimdi vereceğiz değil mi? E, şöyle bir de Suriye değil mi? Türkiye diyor ki ya bu benim kırmızı çizgim. Hatta ne dedi M H P lideri Devlet Bahçeli geçen hafta? Ya sahada ne gerekiyorsa bu da yapılsın. Olmaz, buna izin veremeyiz diyor. Neden bahsediyor? S D G'nin, Y P G'nin orada bir yapı olmasını istemiyor. Orada bir güç olmasını, bir bağımsızlık elde etmesini, Suriye'nin bütünlüğünün bozulmasını istemiyor. Bu yüzden gerekirse operasyon da yapılsın demeye getiriyor. Durum ortada. E peki ama bu konuyu da e, <laughs> kim asıl patron? Amerika Birleşik Devletleri gibi görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin de sahada her istediği oluyor farkındaysanız. Amerika Birleşik Devletleri de Mazlum Abdi ile gayet iyi. Yani mesela Şara ile bir görüşme yapılıyor. Sonra Tom Barrack gidiyor, Mazlum Abdi ile bir telefon görüşmesi yapıyor. Bakın Mazlum Abdi ne demiş? Yani Y P G'nin başı diyor ki Suriye konusundaki liderliği ve Suriye halkına yücelme fırsatı tanıdığı için Başkan Donald Trump'a teşekkür ederim. Bakın Başkan Şara'yla Beyaz Saray'da yapılan görüşmenin sonuçlarını ve S D G'nin, D S G'nin işte Suriye devletine entegrasyonunu hızlandırma taahhüdümüzü görüşmek üzere Büyükelçi Tom Barrack'la az önce harika bir telefon görüşmesi yaptım. Bakın bu ifadeler o kadar çok böyle çeviri kokan ifadeler ki harika bir görüşme yaptım falan. Yani böyle Amerika kokan ifadeler. Yani Donald Trump da biriyle görüştüğünde harika bir görüşme yaptım, muhteşem bir görüşme yaptım falan. Durum bu yani oradaki kullanılan ifadeler bile bir batı tarzı, Amerika tarzı. Harika bir görüşme yaptım, çok iyiydi vesaire. Neyse, sonrasında ne diyor? Suriye'nin IŞİD'e karşı küresel koalisyona katılımı, IŞİD'in kalıcı yenilgisini sağlama ve bölgeye yönelik tehdidi ortadan kaldırma amaçlı girişimleri güçlendirmek ve ortak çabaları artırmak yolunda çok önemli bir adım temsil etmektedir. Çok önemli bir adımdır bu diyor. Birleşik bir Suriye'de, Birleşik bir Suriye, e bunu başından beri söylüyor ama diyor ki birleşik ama ademi merkeziyetçi. Ben gücümü tahkim edeyim, orası ayrı, benim gücüm kazanımımdan geri adımım yok. Ama birleşiriz. Tamam, içinde oluruz ama bir yandan biz kendimizi de yönetiriz diyor. Durumu aslında. Halkımız için daha müreffeh, güvenli bir geleceğe doğru ilerleme kaydetmek amacıyla ortaklarımızla yakın koordinasyon içinde titizlikle çalışıyoruz. Ya durum ortada, farkındaysanız bir şey oluyor. El Şara ile görüşme yapılıyor. Beyaz Saray'a gidiyor. Suriye'nin Cumhurbaşkanı değil mi? Ama bakıyorsunuz Tom Barrack gidiyor, bir de Tom Mazlum Abdi ile görüşüyor yani. Çünkü diyor ki sen bir aktörsün ama sen de benim için bir aktörsün. Sen de benim dostumsun diyor yani. Durum ortada. Bu Y P G silah bırakır mı? Bu Y P G gücünü falan bırakır mı? Amerika Birleşik Devletleri bu kadar yatırım yaptığı bir gücü elinden her şeyi alır mı sizce? Önemli, önemli. Bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. Bu soruyu daha çok soracağımız mevzular göreceğiz efendim.